Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler.
Niye?
Mesut Bulut.
Mesut Bulut, türünün son örneği. İlginç bir kafa yapısına sahip. Çıkarttığı yaşlı teyze sesleri, sergilediği binden fazla araba arasından sadece tek bir araç arkası dönük. Açıklanamayan onlarca olay. İlk videodan beri açılmayan beyaz Honda Civic uğruna şarkılar yazıldı. Yapılan zamlar onu derinden etkilese de hiçbir zaman yılmak yok. Yetişkin bir çılgın şarkı tüm zorlukların üstesinden rahatlıkla gelebilir. Mesut Bulut bugün şanslı. Çünkü çılgın şarkılara sunacak çok güzel yemleri var. Bu yemler bir yirmi dört ölçekten bir on sekiz ölçeğe kadar büyüyebilir. Şimdi sözü çılgın şarkıların efendisi, yaşlı teyze bükücü, kara borsacıların korkulu rüyası. Sözü ona bırakıyoruz.
Ray, Malifalitiko, ma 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 ma. Ses iyi mi? Tamam. Çılgın Şarkiler tekrar birlikteyiz. Bir müddet görüşemedik. Araları birazcık açtık. Evlilik koşturması falan. Uğraştırıyor şeyler. Bir yandan zamlar var. Kara borsacılar, teyzeler var. Market reyonlarında.
Ürün daha gelmedi.
Biz ürünleri yarın açıyoruz. Kanka gel gel gitti al. Uğraşıyoruz. Koşturmak boşturmaktan yararlı ceza. Özledim ya sizi. Harbi özledim. Ama yakında güzel bir sürprizim var. Cancık şarkiler diye yeni bir tür oluşuyor. En tehlikeli türdür. Dişlerini gıcırdatıyorsunuz şu an, sürprizi anlıyorsunuz. Bombalardan ve gelişmelerden haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Instagram üzerinden takip ederseniz sevinirim. Bugünkü videomuzun konusu büyük ölçekli arabalar inceleyeceğiz. Hot Wheels otuz lira olunca ben de artık beş yüz lira vererek bir on sekiz toplamaya başladım. <laughs> Şaka bir yana efendim. <laughs> Ne haddimize. Videoya bir an önce geçelim. İlk aracımız Mercury. Klasik arabalar çok güzel duruyor abi. Genelde böyle iş adamları masalarına koyarlar. Böyle makamına girersin, koymuş böyle yedi sekiz tane klasik arabayı. Bak tekerlekler direkt dönüyor. Tekerlekler kauçuk. Büyüklüğünü anlamanız için hemen yanına bir Hot Wheels koyuyorum. Şöyle bir şey. Ön kısmından baktığında bu tarz arabaların hepsinde standart farların hepsi cam. Farları camdan, seviyorum seni candan. Krom tamponlar parlıyor falan. Buradaki ışıklandırma detaylarını da yapmışlar. bir yirmi dört araçların hemen hemen hepsinde kaput veya bagaj açılır. Bazılarında da hem kaput hem bagaj açılır. Bu elimdeki gördüğünüz modelde bütün her yer açılıyor. Adamlar motorunu yapmış. Gayet güzel yapmışlar hem de. Genelde kaput durabiliyor. Çubuk falan koymanıza gerek yok yani. Stop detaylarını yapmışlar gayet camdan. Plakalık, logosu falan her şeyi yapmışlar. Bagajını da açalım. Ay doğurdu. Oğlum senin ne işin var burada? Yine içinde böyle bej rengi kaplama gibi yapmışlar. Bakın burada depo kapağı. Şu anlık her şey güzel. Tekerlekler hareketli. Kapısını açalım abi.
Direksiyonu çevirince tekerlekler de dönüyor. Bağlantılı. İç kısmı gayet detaylı. Fren, gaz, debriyaj hepsini yapmışlar. bir yirmi dörtler böyleyse bir on sekizler nasıldır az sonra göreceğiz onları da. Aha ben. Ray Malifalitiko. Çılgın Şarki'nin üstüne düşmüş bir yirmi dördüm. Markete erkenden gidip de zamları gördüm. Teyze, firarda. İkinci araç çok tehlikeli. Aha aynası nerede lan? Aynam yok. Aynamı ne ara kaybettim ben? Ne ara çıktı şu an incelerken fark ettim.
Ay nazar çıktı, Allah belanı ver.
Bu Motormax'in Lamborghini Reventon. Ya hiç unutmam, yani bir yirmi dört araçları BİM'e geliyordu iki bin on beş yılında yirmi dört liraydı. O zamanlar yirmi dört liraya alıyorduk. Şu an bir burago Nissan Skyline mesela üç yüz otuz liradan başlıyor. Arka kısmı gayet şık. Hani stoplarını camdan yapmışlar. Egzoz, Lamborghini yazısı falan filan hepsi güzel. Rengi de gri. Şu arkası da açılıyor bu arada. Motor detaylarını yapmışlar. Aynayı nerede düşürdüm onu bulmam lazım bu arada. İç kısmı da detaylı. Direksiyonu falan her şeyi yapmışlar. Ön kısmı bu şekilde. Burası açılmıyor. Farları camdan. Jantları da güzel yapmışlar. Alt kısmı böyle. Tekerlekler kauçuk olsun bir zahmet kardeşim. Motormax'in Mustang Boss. Farlar falan hepsi güzel. Logosu yerinde. Burada bir Boss yazıyor. dört yüz yirmi dokuz. Okul numaram üç yüz yirmi dokuzdu. Hemen kaputu kaldırıyoruz. Hop. Motorunu güzel yapmışlar. Mavi detaylar falan böyle. Tekerlekler yine hareketli, dönüyor sağa sola. Rengi çok güzel. Sarı sarı. Kimin yarı? Jantlar güzel. Bu klasik arabalara en çok yakışan jantlar bu mu? Arka kısmı da güzel, böyle hüzünlü bakıyor biraz. Stopları da yine camdan. Bagaj açılmıyor. Burada çift çıkış egzoz var. Şöyle içine bakalım. Şu ana kadarki en detaylı iç bunda. Aynada bile parlak kağıt koymuşlar oraya. Koltuklar deri gibi. Seviyorum Mustang'i deli gibi. O kahverengi detaylar falan yapmışlar. Aynaları yapmışlar bakın. Gerçek ayna koyacaklar neredeyse. Ve bunlar hani bir yirmi dörtte oluyorlar. Zamanında bunları alıyorduk yirmi dört yirmi beş liraya. Şimdi alamazsın o paraya. Nissan G T R R otuz beş. bir yirmi dört modeller bazen tuhaf hareketler sergiliyor. Mesela bu tekerlekleri sağa sola dönmüyor mesela. İşte böyle yarıya kadar açılmış bir cam yapmışlar. İlginç hareketler sergiliyorlar. Mesela bunda kaput açılmıyor. Bagaj da açılmıyor. Şimdi ne diyeceksin? Aç mı diyeceksin? Yani bunda sadece kapılar açılıyor. Allah razı olsun, güzel yapmışlar gaz pedallarına kadar. Aynalar güzel. Far detaylarını yapmışlar. Jantlar da yeterli. Arka kısmı çok hoş duruyor. Stopları bayağı detaylı yapmışlar. Dört çıkış egzoz falan. Güzel araç ama sadece kapıları açılıyor. Yani bir çek bıraktan farksız şu an gözümde. Ve son bir yirmi dördümüz geliyor. O bir limuzin. Acayip bir araç. Böyle göster göster bitmiyor. Bir komşuma babası Amerika'dan getirmişti. Ondan da bana kaldı bu araç. Yani Türkiye'de hiç görmedim böyle bir şey. Snoop Dogg şu an gülümsüyor. Jantlara bak.
Zaten Las Vegas'ın kumarhanelerinden gelmiş. Arkada böyle işaretler falan var. Poker kağıtları bilmem ne, bakın şuralara bak. Lincoln Navigator'u hiç böyle görmediniz. Jantlara baksana şunu. Zencilerin zıplattığı arabalar. Tabii bu araçta bizi şaşırtan birçok özellik var. Far detaylarını yapmışlar. Izgaraları falan çok iyi. Jantları kendini çok belli ediyor. Bir tık da basık araç dikkat ederseniz. Stop detayları falan her şey güzel. Camlar filmli, içerisi pek gözükmüyor ama sizin için içeriği göstereceğim. Açılan kısımlar sadece ön ve arka kapılar. Dört kısım açılıyor. Evet, iç kısmı bu şekilde. Bakın orada bardaklar, şişeler falan. İçerisi sıkıntı ya. Kemerlere kadar yapmışlar. Bayağı bir detaylı. Yani bu kadar detayı nasıl yapmışlar? Yanda bakın buzdolabım var. Ne var orada? Bir dakika oraya da göstereyim. Harbi orada bilgisayar, bilgisayar her şey var. İçeride uzun koltuk var. Bayağı uzun böyle. sekiz on kişi yan yana oturabiliyor. Kemerleri falan var. Ve bir ilginç şey daha söyleyeyim. Araç pilli, alttan pil takılıyor ve şu tuşa bastığınızda buradaki kısımlardan ışık çıkıyor. Yani gece böyle şaşalı, lan kendime bak lan, lan. Gerçekten ilginç ve başarılı bir model yani. bir yirmi dört limuzin bayağı da uzun yani, şuna bak. Ve bir on sekizler gelsin. Chevrolet Bel Air. Motormax'in ürettiği gayet güzel. Süs olarak her yere koyulabilir. Ofislere, salonlara, arabaların torpidolarına, her yere gider. Araba acayip büyük, artık oraya sığmıyor yani, böyle indirdim ve böyle daha güzel gözüküyormuş ya. Çok güzel ve detaylı yapılıyor bu araçlar. Şuralara baksana, ızgaraları falan. Farlar işte, camlar her zamanki gibi. Rengi falan harika. Kaputu kaldırınca içinde bir motor var şurada. Kırmızı detaylar yapmışlar. Şuraya da bu arabalardan biri sığar ha yalnız. Arka kısmı stop detayları çok ilginç ve güzel. Açılmıyor ya. En başta açılıyor sandım, açılmıyordu. Bir de fazla zorlamaya gelmiyor bu araçlar, hemen kırılıyor. Aynası maynası çok hassas. Baksana şuna. Kıpırdıyor zaten. Kapıları açılıyor. İç kısmı bayağı detaylı. Tekerlekler bu arada sağa sola dönüyor. Direksiyon da dönüyor. Yani direksiyon çevirince tekerlekler dönüyor. Detaylar çok iyi. Krom kaplamalı kollar falan, ibreleri yapmışlar. Ve son aracımız geliyor. Evet. Küfürbaz Haydo Karavana Sem Matchbox. Ebatlara dikkat. Yavrusu kadar ya. Bu modelde kaput da açılıyor, bagaj da açılıyor, her yer açılıyor. Heh. Motor kısmında yine Buick yazıyor. Fireball. Detayları çok iyi. Far detayları olsun işte krom, tamponlar, tekerlekler. Gerçekten başarılı yapmışlar bunu. Koltuklar kırmızı böyle zengin koltuğu, direksiyon, gaz pedalları falan. Kapı kollarına dikkat. Bayağı özenmişler ya.
Arka kısmı. O ne lan? Oha, ilk defa görüyorum ya şey. Şuradaki kol oynuyor. Ama elimizde kalabilir. Biz bunu hiç açmadık mı şu ana kadar ya? Örümcek ağı tutmuş. Belki de ilk defa açtım. Harbiden açılmıyor. Çok zor açılıyor. Sana şunu uçak gibi ya. Böyle araçlar samimi değil ya. Bize Hot Wheels Matchbox yeter abi. Bu ne, bu ne ya? Abi çok yer kaplıyor çok. Bak şuna minnacık. Hop geçti onu bak. Mesut abi diğer arabalarını göster. Büyük ölçek arabalarını göster. Göster dediniz, gösterdim. Şu an herkes mutlu. Videonun sonuna geldik. Niye böyle takılıyor ya? Telefonun hafızası doluyor. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açın. Ayrıca Instagram üzerinden takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Okyanusta yüzerken yaşlı teyze kayıkla yanına yanaşırsa sakın sakın ona kanma. Onun kayığına binme. Onun kayığından in. Acayip saçmaladım ya. Neyse, introyu ver.
Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden, düşmüyoruz baba buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler.
Niye?
Mesut Bulut.